Woman TV'den herkese merhabalar. Ben Ali Can Sabunsoy. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün sizlere yine güzel ve özel bir iftar menüsü hazırladım. Bugün neler yapacağız? Çok güzel bir yarmalı mercimek çorbamız var. Yanında patlıcan beğendi ve son olarak da fırında çok güzel bir kuzu pirzola yapacağız. Dilerseniz şimdi yemeklerimize geçelim. İlk olarak patlıcan beğendiği, yani patlıcanları fırına atmakla başlıyoruz. Daha sonra çorbadan devam edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi 5 adet patlıcanım var. Bunları önce bıçakla üzerlerine delik açtıktan sonra fırına göndereceğim. Şöyle 5-6 tane patlıcanlarımız kısa sürede iyi bir şekilde pişmesi için bunları olduğu gibi şimdi fırına göndereceğim. Evet, 5, 6 deliklerimizi açtık. Fırınımı 250 dereceye, yani fırınımın son derecesine ayarlıyorum. Bunları olduğu gibi fırına gönderiyorum. Ortalama 25-30 dakika arasında patlıcanlarım yumuşayacak ve pişecek. Şöyle fırına gönderiyorum. Evet, patlıcanlarım olurken tabii patlıcan beğendiği için başka işlemlerim de var. Onları birazdan yapacağız. Şimdi biz çorbamıza geçelim. Güzel bir yarmalı mercimek çorbası yapacağız. Aslında mercimek çorbasını bilirsiniz. İçinde standart malzemeler vardır. Mercimek, soğan, patates. Ben biraz sarımsak kullanıyorum. Lezzetini çok güzel bir şekilde arttırıyor. Güzel de oluyor. Daha sonra tuz, kimyon ve karabiberimiz var. Tereyağımız da var. Bunlarla birlikte çok güzel bir mercimek çorbası yapacağız. Hemen tenceremi açıyorum. Az önce ısıttığım suyum var. Onu kullanacağım. Öncelikle tenceremin içerisine suyumu bırakıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi soğanlarımı soymuştum. Bunları zaten blenderdan geçireceğimiz için çok fazla küçültmeye gerek yok. Doğradığım sebzelerimi suyun içerisine bırakıyorum. Burada patateslerim de var. Küçük patateslerden, baby patateslerden 5 adet benim için yeterli olacaktır.
Bunları da bıraktım. 2 adet sarımsağım var. Bunları da aromasını daha iyi bırakabilmesi için şöyle ortadan ikiye kesip suyumun içine attım. Evet, son olarak da burada bir kaseye yakın mercimeğim var. Bunu da diğer sebzelerimin üzerine bırakıyorum ve daha sonra hepsini birlikte kaynatacağım. Son olarak burada yarmam var. Gördüğünüz gibi yarmalı mercimek çorbası yapacağımı söylemiştim ama bu çorbayı kaynadıktan sonra blenderdan geçireceğim için bunu ayrı bir yerde haşlayacağım ve daha sonra çorbanın içerisine ekleyeceğim. O yüzden tavamın içerisine alıyorum. Üzerine su ekledikten sonra kaynamaya bırakacağım. Şimdi burada yapacağımız işlem kuzu pirzolamızı marine etmek. Çok güzel bir marine yöntemi göstereceğim sizlere. Hem etiniz daha lezzetli olacak hem de kuzunun o biraz ağır bir kokusu vardır. Onu alacak. O yüzden sütle marine edeceğiz. Şöyle geniş bir kabımın içerisine öncelikle 2 adet pirzolamı, burada dereotum var. Biraz üzerine serpip sütümü ekleyeceğim daha sonra. Tuz ve karabiber ekliyorum. Evet, 2 adet pirzolamızın üzerine dereotu, tuz, karabiber ekledik. 2 adet daha var. Şöyle sütümü tam üstünü kapatacak şekilde ekliyorum. Evet, kalan kuzu pirzolalarımı da şöyle içerisine ekliyorum. Diğer dereotunu ve tekrardan üzerine tuz, karabiber ekleyeceğim. Bu marine yöntemini siz de evde gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Göreceksiniz ki etiniz çok daha lezzetli olacak, çok daha yumuşak olacak. Şunun üzerine biraz daha sütümü ekliyorum. Şimdi bunu köşeye alacağım ve biraz dinlendirmeye bırakacağım.
Bu dinlenirken biz de diğer işlemlerimizi tamamlayacağız. Evet, şimdi patlıcan beğendimizin ikinci aşamasını yapacağız. Patlıcanlarım olmak üzere fırında. Biz de burada bir beşamel sos yapacağız. Beşamel sos için gerekli olan malzemelerimi sayıyorum. Un, süt, tereyağı, tuz ve karabiber. En son patlıcanla birlikte kaşarını da ekleyeceğim ve tamamlanmış olacak. Öncelikle tereyağımızı eritmekle başlıyoruz. O yüzden şu tencerelerimi yer değiştireyim. Bunu buraya alıyorum. Şöyle bir dolu yemek kaşığı kadar tereyağım var. Bunu içerisine bırakıyorum. Karabiberimizi de hazır ediyoruz. Ortalama 2 yemek kaşığı kadar da unumuz var. Tereyağı eridikten sonra unu içerisine atacağız. Ve daha sonra sütle bağlayacağız. Erimiş tereyağımızın üzerine unumuzu da ekliyoruz. Biraz un kokusu gidene kadar kavuracağız. Daha sonra sütünü ekleyeceğiz. Evet, şu an topaklandı gördüğünüz gibi. Biraz bu unun çiğ kokusu gidene kadar kavurmaya devam ediyoruz. Şimdi sütümüzü elimize alıp bir yandan çırpmaya devam ederken bir yandan yavaş yavaş sütünü ekleyeceğiz. Evet, pürüzsüz bir yapısı olması gerekiyor. O yüzden iyice çırpmamız lazım. En son sütünü eklediğimizde çok fazla topaklanmıştı. Çırpma teli yardımıyla iyice iyice eziyoruz. Evet, şu an kıvamı gayet iyi gördüğünüz gibi. Tam sos kıvamına ulaştı. İçerisine tuz ve karabiberini de ekliyorum. Ve daha sonra patlıcanlarımı fırından çıkarıyorum. Tuzunu, karabiberini ekledik. Dilerseniz biraz da müskat rendeleyebilirsiniz. O da çok hoş bir tat ve koku bırakıyor. Beşamel sosumuz hazır. Bunun altını kapatıyorum. Ve patlıcanlarımı fırından çıkarıyorum. Patlıcanları soyduktan sonra, içine aldıktan sonra bu beşamel sosun içerisinde kaşarla birlikte biraz daha pişireceğiz ve hazır olacak patlıcan beğendimiz.
Patlıcanlarımız gayet iyi bir şekilde yumuşamış gördüğünüz gibi. Kabuklarını soyup içerisine alacağız. Şöyle bir kap çıkarayım. Evet, patlıcanlarımızı tek tek ortasından açıp kaşık yardımıyla içerisine alıyoruz. Şöyle hemen göstereyim sizlere. Zaten içi çok yumuşak olduğu için, kabuk da kalın olduğu için içini kolaylıkla alabilirsiniz böyle sıyırarak. Evet, gördüğünüz gibi kolaylıkla patlıcanlarımın içini kaşıkla sıyırdım ve kabımın içerisine aktardım. Şimdi bundan sonraki aşamada öncelikle çırpma telimle patlıcanlarımı iyice eziyorum. Daha sonra beşamel sosun içerisine aktarıp artık kaşarını da verdikten sonra patlıcan beğendimizi tamamlıyoruz. Şöyle elimden geldiğince püre haline getirmeye çalışacağım. Patlıcanlarımızı iyice ezdik. Hemen beşamel sosumun altını açıyorum. Önce patlıcanları, daha sonra rendelenmiş kaşarımızı ekledikten sonra patlıcan beğendimizi hazır hale getireceğiz.
Evet, tüm malzemeleri ekledik. Patlıcan beğendimiz şu anda hazır. Altını kapatacağım ve ben artık kuzu etine geçeceğim. Şimdi sıra kuzu pirzolaya geldi. Ama kuzu pirzolamıza geçmeden önce şu kaynattığım çorbamı artık blenderdan geçirme zamanı da geldi. Önce bir blenderdan geçireyim, daha sonra yarmasını ekleyeyim ve gönül rahatlığıyla artık pirzolamızı pişirmeye başlayalım. Hemen blenderımızı alıyoruz. Evet, gayet sebzelerimle birlikte iyice kaynamış. Bütün malzemeleri blenderdan geçiriyorum. Evet, çorbamızı blenderdan geçirdik. Şu an tamamen pürüzsüz. Kıvamı gayet iyi. Tabi biraz daha kaynatmaya devam edeceğiz. Son olarak buradaki yarmamızı çorbamızın içerisine ekliyoruz. Ve bugünün başrolündeki oyuncusuna geldik. Çok güzel bir kuzu pirzola yapacağız. Akşama iftarda ziyafet var. Şimdi öncelikle tavamı çıkarıyorum ve marine ettiğim kuzu pirzolalarımı yanıma alıyorum. Şöyle maşa ve tabağa da ihtiyacım var. Öncelikle kuzu pirzolaları şöyle marinasyondan çıkaralım. Evet, hemen bunları çıkarırken diğer yandan ocağımın altını açıyorum. Önce tavada pişireceğiz. Buradaki sebzelerle birlikte daha sonra hepsini birlikte fırına atacağız. Biraz da fırında pişecek. Yağımı da ekliyorum. Şöyle tavamın her tarafına yağ ekledim. Ve diğer pirzolaları şöyle ayırıyorum. Bu marinasyonla artık işimiz kalmadı ama siz evde eğer marinasyon yapacaksanız sütün içerisinde bir gün iki gün etinizi dinlendirebilirsiniz. Çok daha lezzetli olacaktır.
Yağımız ısınmaya başladı. Şöyle pirzolaları yaklaştırıyorum. Arpacık soğan ve baby patateslerim de var. Çok az tereyağı kullanacağım ve en son fırına göndermeden dereotunu da üzerine ekleyeceğim. Şöyle yavaş yavaş etimizi mühürlemeye başlayalım. Evet, bir yandan etimiz mühürlenirken diğer yandan patates ve soğanları da içerisine bırakıyorum. Ocağımızın altını asla kısmıyoruz çünkü mühürleme işlemi yapmamız gerekiyor. Etin suyunun içerisinde hapsolması gerekiyor. Ortalama 1 dakika kadar bir yüzünü grilledim. Şimdi diğer tarafı çeviriyorum. Gördüğünüz gibi gayet iyi kızarmış. Şöyle fırına girecek bir tava ayarlamamız gerekiyor. Bütün malzemeleri buraya aktardıktan sonra alüminyum folyo ile kaplayıp fırına göndereceğiz. Fırına girdikten sonra çok daha lezzetli olacak etimiz. Arpacık soğanlarımızı da üzerine ekledik. Ve bu yağı mutlaka değerlendiriyoruz. Şöyle üzerine gezdireceğiz çünkü burada lezzet var. Hepsini olduğu gibi. Evet. Gezdirdik. Şöyle dereotumu üzerine parçalıyorum.
Son olarak tuzunu ve karabiberini ekledikten sonra hızlı bir şekilde ekleyelim. Evet, alüminyum folyoya sarıp fırına göndereceğiz. Çünkü şu an bu et az pişmiş. Ortalama 20 dakika fırında kaldıktan sonra orta iyi. Siz eğer biraz daha pişmiş seviyorsanız iyiye doğru biraz daha fazla fırında bekletebilirsiniz. Sıkıca kapatıyoruz. Hiçbir şekilde hava almaması gerekiyor. Evet, fırınımızı 250 dereceye ayarladık. 20-25 dakika sonra yemeğimiz hazır olacak. Evet, yemeklerimizi yavaş yavaş tabaklamaya başladık. Çorbamızı koyduk. Beğendiğimizi de tabağa aktardık. Şimdi son olarak etimiz kaldı. Eti de fırından çıkarıp önce sizlere görselini göstereceğim. Daha sonra tabaklama yapacağız. Evet, şahane bir kuzu pirzola. Biliyorum ki oruçluyken yemek yapmak biraz zordur ama bu yemeklerle akşama çok güzel bir ziyafet çekeceksiniz. Hemen bunları da şöyle tabaklayalım. Evet, tavamızın dibinde çok lezzetli bir su kaldı. Bunu da eğer seviyorsanız et suyunu şöyle kaşıkla birlikte etimizin üzerine gezdirebiliriz.
Ve tavamızı da kenara alıyoruz. Bütün yemeklerimizi artık tamam, afiyetle yiyebilirsiniz. Umarım bu yemeklerimizi de sizler de beğenirsiniz. Şimdiden herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Mutlaka yorumlarınızı Woman TV Instagram sayfasına bekliyorum. Aynı zamanda Ali Can Sabunsoy Instagram sayfasına da yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Kanalın delikanlısından bugünlük bu kadar. Bir sonraki yemekte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.